Sevgili izleyiciler, Almanya'nın Tuna Vadisi'nden yola çıkan Tuna'dan Orhun'a İpekyolu Rallisi ekibinin güzergahlarından biri de Van oldu. Ekip Moğolistan'ın Orhun Vadisi'ndeki Orhun kitabelerine kadar adrenalin dolu bir yolculuk yapacak. İzleyelim bakalım.
Macera ve adrenalin evet bizim rallimizde fazlasıyla var. Hem eğlenceli hem kültürel açıdan zenginlikleri olan. Zaten ülke açısından biz kültürel olarak çok zenginiz.
Dışişleri Bakanlığı, Türksoy ve Doğu Batı Dostluk Rallisi Derneği'nin ortaklaşa organize ettiği Tuna'dan Orhun'a İpekyolu Rallisi ekibinin güzergahlarından biri de Van oldu.
Türkiye Cumhuriyetlerinin bağımsızlığının 9. yılı, 30. yılı kapsamı, ondan sonra işte İpek Yolu'nun canlandırması, bir de işte Türkiye'nin yumuşak yüzünü ve Türkiye Cumhuriyetleri biraz daha Avrupa'da tanıtmak anlamında bir proje gerçekleşti. İşte Dışişleri Bakanlığı, Türksoy ve Doğu Batı Dostluk ve Barış Rallisi'nin ortak bir projesi. İnanıyorum ki çok güzel bir proje olacak ve Doğu ile Batı arasındaki belki bu kardeşliği de pekiştirmiş olur.
Almanya'nın Tuna Vadisi'nden yola çıkan ekip, Moğolistan'ın Orhun Vadisi'ndeki Orhun kitabelerine kadar adrenalin dolu bir yolculuk yapacak.
Yaklaşık 2 hafta önce Almanya'dan yola çıktık. Almanya'nın Tuna Vadisi'nde. Hedefimiz buradan hareket edip Moğolistan'ın Orhun kitabelerine gideceğiz. Yaklaşık 20 bin kilometrelik bir proje. Biz şu anda güzergah çalışması yapıyoruz. Esas rally 2022'de Ağustos'ta olacak.